Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün abone çekilişi yapıyoruz arkadaşlar. Öncelikle şartları söyleyeyim arkadaşlar. Birinci, kanal abone olmak. Kontrol ediliyor. Birinci kanala abone olmak ve bildirimleri açmak. İkinci, bu videoya, yani izlediğiniz videoya like atmak. Üç de yorumlara katıldım yazmak arkadaşlar. Kontrol edeceğim arkadaşlar. Evet, bu sefer kaç abone vereceğimi söyleyeyim arkadaşlar. İki kişiye 10 abone vereceğim arkadaşlar. Çok güzel. Bence kaçırmayın arkadaşlar. Şartlar kolay. Bedava. Abone ol, like at, yorumlara katıldım yaz. Bu kadar basit. Kontrol ediliyor. Şartları yapmadan sakın katıldım yazma.